Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle El Primo'yu kırk kademe yapmaya çalışmaya devam edeceğiz. Yine tek hesaplaşma oynayarak başlayacağız. Abi. Vur. Heh. Neyse tamam. Tabii tek başıma oynadığım için arkadaş olarak şehit falan yok. Neyse bir dahakinde savaş topu oynarım ve bendeki şehitleri görürsünüz. Hatta ben bile şehidi açtım. O, onunla da başka bir videoda oynarım. Yani kendi kendimi motive etmem de biraz saçma değil mi? Aslında yani o kadar... Abi ne ara üç kişi kaldı? Neyse ya. En azından kupa kaybetmedik. Her zamanki gibi star hediyeleri bana göre şanssız çıkıyor. Hı? Neyse biz oynamaya devam edelim. Oha orada şehit var. Yerde hor hor. Ho ho değil. Ho ho demiyor bu arada. Hor hor diyor. Ha ha. Uzun zamandır birisini göktaşını isabet ettirememiştim. Dur ya abi. İki kişiden hasar yiyorum şu anda. Birinci olmamın pek de bir önemi yok. İlk dörde girsem yeter. Yok. Sema benimle takım kurmak istiyor. Yok abi. Ben şey yapacağım. Başka bir videoda seninle beraber oynarız. Abi ya ben Sema'ya arkadaş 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 bölümünde bile yok. Ve, ve yine orada bir tane şehit var. Aşamalı kartı gözükmüyor bir de. Neden?
Yok. Abi komple öldük. Demek ki Edgar'a o kadar çabuk dadanmamam lazımdı. Arkadaşlar ben bazen böyle hatalar yapabiliyorum ama yine de yani aslında yani ben ben genelde pro bir oyuncuyumdur. Gene bir şey geliyor. Yani gene bir şey yağmuru yağmaya başladı. iki bin on altıda da. Valla ben de El Primo'yu El Primo'yu max kademe yapma challenge'dan, pardon kırk kademe yapma challenge'dan bırakıp challenge yapmayı bırakıp şeydi max kademe yapma challenge yapacağım abi. dört kişi, dört savaşçı kalana kadar pusayım ben buraya. Hadi zehir bulutu yaklaşmadan bir kişi daha ölsün. Neden? Yakında düşman olmadığı için. Abi ama zehir bulutu iyice yaklaştı. Na- nasıl daha hemen beş kişi kalabilir? Yok abi bu iş böyle olmayacak. Abi siz daha nerelerdesiniz? Alan kıs kıstırıldı. Oha orada birini gördüm. Birini gördüm. Abi o bir ölsün yeter. Hem yani küçücük bir alanda da nasıl olabilir ki bu? Öl! Abla siz bir şeydi. Ya da şeyden ölmesine gerek yok illaki. Yok. Adamlar göktaşımdan kolay kolay kaçıyor ya. Neyse. Fena değil yani. En azından yani.
Hı? Sema bu kulüpte mi? Ben dört sınıfa gidiyorum. Mehmet Akif Ersoy Okulu'na gidiyorum. Akhisar'da yaşıyorum. Sen nerede yaşıyorsun? Y T Poyraz ne zaman gelecek? Sema sen kaçsın? Aa, Sema dördüncü sınıf. Abi Y T Poyraz nerede? Abi Y T Poyraz'ı ben bir kulüpte göreyim. Aa bu.
The best brawlers make the best teams.
En sevdiği savaşçısı Mortis'ti. Niye bir anda Chester oldu? Abi neyse ya, devam edelim biz. Yok abi, bu kadar güçlü bir karaktere o kadar da çabuk yaklaşamam. Hasar yedi. yedi de yedi canım. Şu Feng de tehlikeli ama ya. Yükü mecbur ona kaptırdım. Lan. Balkabağı gider misin? Hayır ya ama. Ama abi yeter. Burada güç küpü var. Hatırlamadan vallahi gittim. Sana karşı ölsem de bir sıkıntı yok. Lenno kardeşim. Abi ama ya. Abi yeter. Yok. Yani neyse. Galiba bu gidişle hep dördüncü ola ola anca üç dört videoya kırk kademe olacağız. üç dört video daha. Ya. Hmm, star hediyesi. Yok. Star hediyeleri çok şanssız oluyor. Yükseltebileceğim bir karakter var mı? Yok. Çünkü altın eksik. Kulübün yoksa bir kulübe katıl. Niye bu böyle şeyler yap- gönderiyor? Tabii ki de kulübüm var. Oğlum. Yok bari, yok bari bütün düşmanlar şehit olsaydı da tek tek El Primo'ya karşı şehit savaşsaydım. Ben yine on iki bin canlı kaldım. Abi ama ya ben de bütün yükleri başka düşmanlara mı kaptıracağım?
Abi herkes bana dadanıyor ya. Sanki ben sanki ben Brawl Stars'ın en güçlü karakteriymişim gibi. Abi yeter, gözünü seveyim. Senin orada saklandığını görememiştim bu arada. Orada nerede bir söz dinlemiyor abi ama ya. Ama abi bir benim peşimi bırakır mısınız? Heh. Yedi. Yok artık ya Toygo de Pro. Bak abi yeter. Bak yeter. Yok abi böyle. Hani bir savaş topu oyna oynuyorum. Bir şey. E, bir dakika ya, bir dakika ya, neden şey gelmedi? Bak bu yüzden anca patates olacağız. Solomon. El Kopi. Öldürsenize. El Kopi'yi. İsmi de çok garip ya. Ve kötü. Teşekkürler. El Kopi topu rahat rahat aldı. Sen de rahat rahat öldürdü. Ha ben bir yere atla... Abi. Ne haber? Bu noob bir Kenji mi ya? Yani genelde düşman Kenji'ler daha pro olur. Abi sen de bir dislike atıp durmasana ya.
Maç hala daha berabere. Abi bu ışınlanan, ışınlanan, ışınlanma gücüne sahip bir karakter mi ya biraz? Gıcık mı? Bu arada Solomon'sa diyorum. Çünkü sürekli dislike atıp duruyor. Orada Cordelius mu var? Lan lan gıcık. Dislike atmasana. Bak bir de çarpı sprey sıkıyor ya. Ay seni. Aa, ben de tek sprey sıkıyorum. Bana ne? Ne? Abi ya. Oo, son saniyede attın. Solomon son anda prok yaptı ama abi bu gene dislike atıp duruyor. Ya gıcık. Ha, kim bana tebrikler dedi? Teşekkürler. Kim dediyse. Oo, o evet. Efsanevi. Aa! Piper'ın hiper şarjı benim ne işime yarayacak abi ya?
Give me some sugar.
Neyse. En azından hiç yoktan iyidir. Yani hiper şarjı abi lan. Sempatiko, Sempatiko otuz bir gel. Hı, Sempatiko düello oynuyor.
Who wants some T N T? Who wants some T N T?
Etkin, etkinliklere bakıyor. Abi etkinliği bitse. Neyse ya, tek başıma oynayayım daha iyi. Abi abi, bur abi buraya da hiç şey gelmiyor ama düşmana geldi ama en azından bizim takıma da şöhret açmış biri geldi. Umarım bizim takımda dislike atan olmaz değil mi? Bak bak aynı bunun gibi ol.
Topu oraya attım. Hı. The on Lord. Muhammed pas atıyorum. Dislike atan bir noob'dur. Ah, kurtardım son anda. Azik Gamer biraz daha pro gibi oynasan daha iyi olurdu benim için. Ya niye ultimi ben bunu harcadım? Muhammed. Allah. Ah. Şey de bomba gibi hasar verip duruyor. Abi. Lan! Abi ama ya niye üzgün rozet atıyorsun? Yok ultiyi bile son anda atlattı be. Hiper şarj yok. Takımına dislike atıyor. Ama yenildik ki. Onun onun takımına dislike atması ne işe yaradı? Abi o zaman git. Bir de aşamalı oynayalım mı diyor ya.
El Primo is here. Soy el mejor.
Bam bam bam. Zengin hesap mı? Umarım gerçekten zengin bir hesaptır ve pro bir oyuncusun, oyuncusundur. Oyuncusundur yoksa... Abi zengin hesap. Yok abi ya, durdurulacak değildi. Yok abi, bu motivelerden hiçbiri işe yaramıyor. Yüzde sıfırı.
Abi koru. Yok. Hı?
El primo is here.
Neyse. Bunu bir sonraki başka bir videoda hallederiz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bak bu sefer video karşınıza çıkar çıkmaz gerçekten like atın. Yoksa yani bir de kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.